Oo dev. Az kaldı ya.
Baba geldi, elinden öperim seni.
Vallahi ya o kel var ya, süper adam ya. Kel, Erkan kusura bakma. Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar, sevgili dostlar. <laughs> Evet dostlar, üçüncü etaptan devam ediyoruz dostlar. Bir efsanevi kart gelecek mi? Hep beraber bir görelim. Oo, yüksekten bir dört bin dört yüz altın geldi. Bu çok iyi. Bakalım ne olacak? Zehir geldi. Destansı kart. Wow, bu da güzel. Bakalım iskelet ordusu. Fazla destansı kart gelmeye başladı. Efsanevi gelmeyecek kokusu verdi bana.
Gelebilir abi ya.
Hadi bakalım. Hadi.
Geliyor abi Efso.
Vallahi
Abi geliyor.
o titreşimi kapatır mısınız dostlar? Dıt dıt diye derken lav tazı geldi. Seviyor musun lav tazını Er-, Eren?
Ya önceden çok önyargılıydım da fena sevmiyorum şu an. Yani hoşuma gidiyor azıcık kullanması.
Abi ba-, bir ara turnuvalarda King'ti ya bu. Turnuvaların en King'i buydu. Bunu olan birinci götürüyordu. Tamam. Her şey güzel. Sana efsanevi kart çıktı. Bu konuda şanslısın Eren'cim. Ee, şimdi dostlar bir bakalım. Bu arada yüksek like bekliyorum sizden. Şöyle bir bandıra bandıra like'ları atarsanız da gerçekten çok keyifli olacak. Yeşil Yol takipçilerine gelsin. Bakalım Yeşil Yol takipçilerine neler gelecek. Bir bakalım hemen. Bir baktık. Oo!
Oo, tavan yapmak üzere abi.
Bak yüksek altın geldi. Ayna destansı kart. Bakalım Kara Prens geldi. Yavru Ejderha geldi. Bakalım Goblinler.
Efsanevi geliyor, efsanevi.
Bakacağım Yunus. Korumalar.
Abi dört tane Efso. Oo, bayağı Efso destansı çıkarttı ha.
Geliyor. Geliyor abi.
Efsanevi, efsanevi.
Oduncu geldi. Oduncu geldi ve güzel oldu. Şimdi Erkancığım, bu seni takip eden, etmeyen, edenlere özellikle diyeyim. Bu sandık açılımı sana ait olacak. Açıyorum Erkan. Hazır mısın?
Aç abicim. Cehennem ejderhası gelecek abi buradan Efso.
Oyun gemisi. Tamam.
Havan geliyor şimdilik.
Bakalım. Barbarlar. Megadal kavuk. Alev topu. Dev iskelet. Bunu çok kullanıyorsun sen kapak resimlerinde.
Efso'yu
Görüyorum ben.
<laughs> seviyorum bunun suratını.
Ona da bir de mavi boncuk takıyorsun. Olan adam düşünmemiş, bizim şey, bizim Türk iş düşünüyor. Mavi boncuk. Bak ne kadar güzel olmuş, değil mi? Mesaj gönderelim. Mızraklı Goblin, roket geldi.
Gene gelecek abi Efso.
Korumalar. Bu da, bunu da çok kullanıyorsun. Erkan kapak resminde görmüştüm. Vallahi görmüştüm. Tamam. Y B C dünyası. Orada mısın?
Kesin çıkacak, kesin kesin.
Y B C dünyası takipçilerine gelsin bu.
Efsane.
Bakalım burada neler çıkacak. Yunus'un ve Yunus'u takip eden dostlar için bakalım burada neler gelecek. Hep beraber görelim. üç bin sekiz yüzden altın geldi. Geçen içeriklerde, bölümlerde Yunus senin kulağını çok çınlatmıştım. Senin adına da ben çekmiştim. Burada bakalım bir efsanevi patlatacak mısın? Çok merak ediyorum. Minyonlar. Mini Pekka. Ah, buz golemi. Yunus en sevdiğin değil mi?
Evet.
Evet değil mi? Kaç gün oldu lan bu kart geleli, hemen en sevdiğim oldu. <laughs> Tamam. Felaket kulesi. Ah, havan topu. Nalet.
Oo, beş abi.
Defansı hiç çıkmadı ya.
Abi. <laughs>
Abi max level olsun da gelmesin değil mi? Gene gelir. Kara Prens geldi.
Ha geldi, efsane geldi.
Ma Kıvılcım. Bak şanslısın, güzel, keyifli. Dostlar burada bizi takip eden, etmen dostlara da bu o bu açıdan olsun. Ona da bir deneyelim bakalım. Ee, Türkiye'deki oyun takipçilerine bunu bakalım. Yüksek geldi. Nasıl olacak? Ateş ruhları. Hemen hızlandırım. Tesla geldi. Dev iskelet geldi. Okçular. Pekka geldi. Goblin kulübesi. Bu da güzel. Prens geldi. Bak demek ki dostlar bizi takip ederseniz efsanevi geliyor. Demek ki takip etmediğiniz için efsanevi gelmiyor. <laughs> Bunu buradan görelim. Hemen dilerseniz bir daha hızlı hızlı şekilde devam edelim. Altın, mizahlı goblin, korumalar, eh, bomba kulesi, bombacı, yıldırım. Biri kapıyı mı açıyor abi? Oradan kapı sesleri geliyor biri. Hırsızlık mı yapıyorsun oğlum? Ne yapıyor lan?
Pardon abi, benden geliyor. Benim koltuğum.
Senden mi geliyor?
<laughs> Yaşlı bir koltuğum var artık. Beni taşımaktan bıkmış.
Abi şey dedim.
<laughs>
Enzel'e dedim, Enzel'den böyle geliyor. Saçları karışmış. Lord Enzel, tamam mı? Saçlar birbirine karışmış falan. Havada sıcak. Ağustos ayları. Dostlar lan kamera aç dedim oğlum, sen at hırsızına benziyorsun lan dedim. Bu nasıl bir tip lan dedim. At hırsızı dedim çocuğa, tamam. Çocuk ne zaman Skype'e gelsen artı at hırsızı ne haber diyorum. <laughs> At hırsızı vallahi ya. Tamam. Aa prens prens geldi. Bu da gel. Lan Erkan sekiz olacak galiba. yedi miydi?
yedi olacaktı abi.
Vallahi öyle bir şeydi.
Prens candır abi. Prens gelsin. Havan gelmesin de prens gelsin.
Hızlı hızlı geçelim bakalım. Oğlum ne havan geldi ya.
Al gene havan. Vallahi havana boğdu bizi bugün ya.
Yıldırımlar, Kara Prens, Bombacı, Büyücü ve Öfke. Tamam. Şimdi o zaman sıralama yapalım. Erkan bu ee, sandıkta efsanevi kart çıkacak mı çıkmayacak mı?
Cehennem ejderhası gelecek abi burada.
Bence bunda şey gelecek. Ee, Tomruk gelecek.
Bakalım ne çıkacak merak ediyorum.
Prenses.
Okçular, fırın, buz ruhu, goblin kulübesi, golem. Efsanevi patladı. Abi ben King'im ya.
Abi Tomruk gene ya. Ahmet bana helal olsun sana.
Ben King. Ben King'im baba, nasıl bildim? Abi bende his var ya. Tuhaf tuhaf hisler var ya.
Altıncıyız abi.
Vallahi billahi. Şimdi Eren, hangi efsanevi efsanevi kart çıkacak mı çıkmayacak mı? Eren'cim?
Bence çıkmayacak.
Çıkmayacak. Ben e, çıkacak diye düşünüyorum.
Olumlu olmak isterdim.
Bakalım ne olacak. Oo, yüksek bir altından tekrar geldi. Çarpmayı galiba bu on üç olacak gibi. Oo, en sevdiğim dev geldi.
Baba geldi.
Vallahi reis geldi. Yıldırım. Kara Prens. Minyon sürüsü. Alev topu. Balon. Bunu Eren de biliyor.
Balon.
Vallahi. Bakalım altın. Minyonlar diyor. İskeletler. Kraliyet devi. üç silahşör. Wow, bu da iyiymiş, güzelmiş. Bomba kulesi. Prens geldi. Bu arada yedi oldu Erkan.
Prens candır abi. Prens gelsin.
Çok iyi oldu ya.
Geliyor.
Oo! Ulan pis herif Yunus, bak senin yine sana kıvılcım geldi. Yine sana kıvılcım geldi. Hatırlıyor musun? Ee, Yunus işini açmıştım ya bir sandıkta.
O zaman da kıvılcım gelmiş aynen.
Kıvılcım geldi. Yine kıvılcım geldi. Lan bu çocukta kıvılcım manyağı var galiba.
Aynen.
Tasma bağlasın gezdirsin kıvılcımı. Tamam, devam edelim hızlı hızlı şekilde bu sefer. Altınlar geçelim. Bomba kulesi, öfke, üç silahşör. Oğlum ne kadar geldim bu kadar. Oo dev. Az kaldı ya.
Baba geldi, kelinden öperim seni.
Vallahi ya o kel var ya, süper adam ya. Kel, Erkan kusura bakma.
Estağfurullah.
<laughs> Erkan kusura bakma.
Süper adam diyorsun abi.
İşler öyle yani tekerler. <laughs>
Vallahi Erkan kusura bakma. E, bombacı, atıcı geldi.
Hadi be.
Tamam, devam edelim. Bakalım hızlı hızlı yapalım. Balon geldi. Bombacı, oklar, zehir, goblin kulübesi, korumalar ve oduncu. Oduncu abi geldi.
Abi cehennem ejderhası vermiyor ya.
Abi o niye gel?
Abi kaç tane sandık açtık Ahmet? Halen bir tane bile cehennem ejderhası vermedi pis herifler ya.
Bakalım şurada. Değil mi? Ne enteresan bak. Hala ama iki olmuş zaten.
Vermedi vermedi bir türlü ya.
Ama bu arada efsanevi çıkacağını anlamak için yani yüz otuz tane, yüz otuz altı tane ender veriyor.
Şuraya baksana.
E, yirmi iki destansı bir de beş yüze yakın sıradan vermesi gerekiyor. Hani o kadar bekleyip bekleyip ender çıkıyor bazen sonunda. O yüzden dedim.
Hmm.
Bakalım. Aa, en- Oo!
Oo, o babayı patlattı abi sonunda.
Uf.
Destansı efsanevi geldi. Prenses.
Devam abi, yemin ediyorum var ya, akıllara zarar işler yapıyoruz şu an.
O prenses geldi. Prenses.
Devam edelim. Oklar geldi. Slasher, barbarlar, e, alev topu, yıldırım, iskelet ordusu geldi. Yine efsanevi patladı. Kıvılcım. Valla.
Yok vermeyecek abi.
Verdi verdi.
Diğer e, böyle belli başlı efsaneleri veriyordu abi. Şu yeni çıkan efsoyu vermiyor abi.
Ha valla yeni gelen efsanevi kartı e, valla vermedi hiç. Bilmiyorum. Bu kadar açtık. Mini Pekka'dan bir başı yapalım.
Abi o efsane kart daha yayınlanmadı ki.
Yavru Pekka ve sonra büyük Pekka geldi. Bunun üst üste gelmesinin bir gizli mesajı olduğunu düşünüyorum ama efsanevi patlattık.
Cehennem ejderhası. O buz büyücüsü.
Buz büyücüsü.
Ya bunları yadırgamıyoruz ama hani cehennem ejderhasını da bekliyoruz. İşin daha doğrusu.
Yani Erkan ona odaklandığı için onun gelmesini istiyor. Vallahi ben hepsinin gelmesini istiyorum açıkçası.
Ben takıldım onu ben şimdi.
<laughs> Ben hepsinden gelsin.
<laughs>
Bakalım iksir toplayıcı. Kanka süpersin ya. Vallahi iksir toplayıcı. Oo, ender kartlar fırın geldi. Minyon sürüsü geldi. Severim minyon sürüsünü. Roketi de seviyorum. Çok gizli bir bomba. Son saniye golü gibi düşün bu roketi ve o şekilde kullanıyorum ve gerçekten mükemmel oluyor. Bakalım öfke. Destansı. Wow! Tomruk geldi yine tekrardan. Bu da çok iyi. Abi devam edelim. Devam edelim. Ne diyor? dört yüz bin. Ne dört yüz bin ya? dört bin dört yüz yirmi sekiz altın.
dört bin dört yüz yirmi sekiz.
dört bin dört yüz yirmi sekiz altın geldi. Evet, iskelet ordusu, e, dondurma, öfke, goblinler, balon.
Destansları bitir. Oo, bayağı destans verdi abi.
Oo. Efsanevi.
Ender Efso.
Al işte.
Aa, canını yiyeyim senin ben be. Yeşil rengine kurban. <laughs>
Ya yeşil yol görüyor musun? <laughs> Ay yavrum. Al işte.
Adamın dipçi geldi abi. Hani çok kullandığım bir kart değil ama gelmediği için takılmıştım ona sadece.
Al. Al işte Erkan. Diyordun sana. Al. Al vallahi geldi.
Gelmezler geldi işte şimdi ne olacak?
Va, vallahi billahi. Şimdi tekrardan bakalım neler geliyor. Tesla. Oklar. Silahşör. Mızraklı goblin. Evet, iskelet ordusuymuş. Gördüm. Alev topu. Çok sevdiğim değil ama yarım sevdiğim. Aha, Pekka. Seviyorsun Erkan sen bir ara Pekka'yı böyle
Pekka baba candır abi.
baram buram kullandığın destelerden bir tanesi Pekka'ydı ve o geldi. Bakalım daha devam edelim bakalım dostlar neler gelecek. Altından yine yüksek bir açış oldu. Öfke. O Valkyrie biraz gelmiyordun ama bugün geldin yine tekrar. Çok güzel oldu. Golem. Oo güzel. Devam edelim. Okçuları kurtardık. beş yüz yirmi üç. Efsanevi gelme olasılığı yüksek oldu. Evet yine efsanevi patlattık dostlar. Yine efsanevi geldi. Buyur Erkan Baba.
Oo.
Buyur Erkan Baba. Sen istiyordun reis. Supercell seni mi kıracak yani?
Ben Ben diyorum ya sana şu mikrofon Supercell'e bağlı. Hangi kartın ismini daha fazla çok zikredersen o kart geliyor abi. Dev, dev diyelim, dev gelecek bak.
Bir daha gelir mi?
Dev gelecek. Dev gelecek.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel. Geldi. Abi yine efsane mi? Yok şeye gelmedi ama. Ee, sıradandan kaç tane geldi? Görmedim ama. Oo! Kafamı cama vuracağım lan.
Efso.
Camı getirin bana. Cam vurmak istiyorum kafama. Vallahi bu da iyi oldu. Bir tane daha açılır, ondan sonra dev sandıklar falan açarız dostlar. Tam onu iki yüz binde tamamlarız. Bakalım ne olacak. Goblinler, minyon sürüsü, en, ew, enderler, mezar taşı geldi ve havan sıradan diyor. Oh, iksir toplayıcı, bu da güzel ve balon diyor. Oh. Abi sana bir şey söyleyeyim mi Erkan?
Değil mi? Efendim abi.
Abi efsanevi açıyorum artık, efsane açmaktan yoruldum lan. Artık sı- şey sıradan gelmeye başladı bana, biliyor musun? Efsanevi kart. Ya baba işte geliyor ama işte ya, sıradan artık ya.
Gene mi efsanevi?
Abi ya ben sana bir şey söyleyeyim, rekor kırıyorum şu an. Kendi rekorumu zaten üst, binlerce kırdım da. <laughs> Artık e, uluslararası bir arenadaki rekoru gibi bir şeylerle kırmaya başladık. Bu da farklı oldu açıkçası. Evet Erkancığım, e, şöyle büyülü sandık açalım biraz.
Buradan da Efso patlatacak abi.
Vallahi buradan ender kartlar gelsin, çok yeterli diye düşünüyorum. Destansı ender, ender kart geldi. Güzel. Hadi canım ya, yeter yani baba. Vallahi yeter ya.
Dedim ben.
Yeter yani, bu ne abi? Supercell yani an mail attım Eren. Supercell'e mail attım, mail. Kankam dedim, dev yolla bana dev. Kıvılcım yolluyor. Şey yolluyor. Efsanevi yolluyor. Üçkağıtçı. Tamam. Hop bunu açmıyorduk. Ne yapıyorduk? Bir tane daha açalım. Altın. Meh, bakalım. Barbarlar, bomba, bombacı, şövalye, aha, buz ruhu, bomba kulesi diyorlar. Bu da çok güzel. İlk sayı, destansı kart. Tamam. O zaman bir tane daha, bir tane daha açabiliyoruz gibi geliyor. Hemen hızlı bir şekilde burayı da böyle yapalım. Güzel oluyor mizahlı goblinler, Tesla'lar, mega dal kavuklar uçuyor da Slagshore ve Prens geldi. Ee, Prens'i yedi yapmıştık Erkan, sekiz için kaç istiyor? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Senin var mı?
iki yüz.
iki yüz mü istiyor?
Yes.
O zaman bize yetmiş lazım. yetmiş bir lazım. Tamam. O zaman Erkancığım e, bir tane daha açamıyorum. Dev san... Bir dakika. O zaman bir tane daha açalım dostum. Ne diyorsun? Ya da iki tane iki tane dev açalım değil mi?
İki tane daha dev açabilirsin abi. Aynen öyle abi.
Hadi iki tane dev sandık açalım.
Dev gelecek. Patlat bir dev hadi. Abi havan ya.
Bir tane daha deneyelim bakalım.
Oho, Valkyrie geldi. Buz golemi ne gelecek? Bakalım. Ah, şövalye geldi. Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Keyifliydi, güzeldi. E, değil mi? Keyifli, heyecanlı, bol efsanevi olan kartların olduğu bir içerik oldu. Dostlar bunu güzel bir şekilde like'larsanız çok keyifli olacak. Bir dahaki etapta görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Erkan'cığım, yorumlamak istediğin altında veya e, bu yine iyiydi efsanevi kart açısından.
Tabii tabii efsane, efsaneler üzerinden bayağı bir efsane bir geldi abi. Havanları da biraz azalttı. Fark ettiğimi bilmiyorum ama.
Güzel. Üçüncü etabı çektik. Dördüncü etapta artık görüşmek dileğiyle dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.